Şimdi e, Trump'ın hani e, barış adamı, Nobel'e aday gösterilmek isteniyor.
Savaş kahramanı ilan etti bir de.
Evet, şimdi böyle bir şeyken öbür tarafta Netanyahu ilgili, ilgili ne dedi? En son bu bir, o bir kahraman, hatta ben de bir kahramanım dedi.
Evet.
Şimdi orada bu çabayı gösteren Trump'ın burada bunun göstermemesini bir not etmek lazım. Yani çifte standarda vurgu yapmak için söylüyorum. İkincisi, e, bunu e, bir askeri güç müdahale olmaksızın İsrail'i durdurma şansı yok dünyanın.
Hı hı.
Bunu da yapacak B M'dir. Ama B M'yi harekete geçirecek de yine e, Amerika ve Rusya'dır.
Dönüp dolaşıyoruz, Amerika'ya geliyoruz.
Yani beş, dünya beşten büyüktür derken hani Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinin veto hakkı var. Dolayısıyla ama ben Rusya ve Amerika'nın ancak buna karar verebileceğini, yani evet diyebileceğini düşünüyorum. O da çıkmadığına göre şimdi bu yaşanıyor ve artık geldiğimiz nokta bir milyon insanın önce güneye sonra da neresi olduğu belli olmayan, bazıları Sudan diyor, bazıları Libya'nın bir kısmı diyor, bazıları başka bir şey diyor, Afrika'da bir yerlere sürüldüğü, e, zaten yerle bir olmuş olan, işte görüntüde geliyor Gazze'de e, tam işgalin gerçekleşmesi e, sürecini başlattı İsrail.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bunu e, biliyoruz. Yani sivil inisiyatifler var. Mesela üçünü söylemek lazım. Bunlardan bir tanesi Eylül başında, yani bir hafta sonra e, dünyanın değişik ülkelerinden katılımcıların olduğu birçok gemi değişik limanlardan kalkacak ve Gazze'ye doğru yola çıkacak. E, Türkiye'den de insanlar katılacaklar. Bu bir şey. Ve hani Gazze'ye vurgu yapmak açısından, ablukayı delmek açısından Mavi Marmara'nın başlattığı e, geleneği devam ettiriyorlar diyelim. Öyle ettirmek istiyorlar. İkinci husus, e, bu Cuma günü yirmi ikisinde e, Dünya Müslüman İslam Alimleri Birliği'nin e, Eyüp Sultan'da e, Cuma namazında başlayacak bir haftalık çalışması var. Buradan işte fetvalar ve işte efendim bir takım bildirilerin çıkacağını e, biliyoruz Gazze konusunda, Filistin konusunda. E, sonuç geliyor, müdahale o da olmuyor, yani askeri müdahale. Bugün Taha Kılınç'ın bir yazısı var, oraya da bir değinmek istiyorum. Hani biz burada tek taraflı bakıp büyük bir büyük bir soykırımı konuşuyoruz ve büyük bir acı da konuşuyoruz.
Evet.
Ama o, o soykırımı yapan, o acının yaşanmasına neden olan e, İsrail e, hükümetinin askerleri, İsrail devletinin askerlerinin e, ne halde olduğunu anlatan bir yazı. E, yedi Ekim'den bu yana Gazze'de görev alan e, İsrail askerlerinin de, döndüklerinde ya da yaralanıp da tedavi sırasındayken e, intihar oranlarını da ele alan bir yazı yazmış Taha Kılınç. E, mesela e, daha önceki yıllara göre Aksa Tufanı öncesindekinden e, iki bin yirmi ikiden sonra yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz gibi artışlar tespit etmiş, rakamlar da veriyor e, intihar vakalarıyla ilgili.
Hı hı.
E, bu ve tedavi olan, e, psikolojik tedavi olan İsrail askerlerini, hani evet Gazze'de bir soykırım yaşanıyor, çok büyük acılar yaşanıyor, çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, evet.
Evet. En son toprak yiyordu bir çocuk.
E, aynı zamanda onları öldüren, onları o hale sokan, onları mahkum eden e, askerlerin de intihar ettiğini, askerlerin de psikolojik tedavi gördüğünü, ailelerinden uzaklaştığını, toplumdan uzaklaştığını da bir kayda geçirmiş Taha Kılınç ve oradan naklediyorum.
Ne yazık ki.
Hani bu bir ümit midir veya bir teselli midir diye bakılabilir. Hayır, bunların hiçbirisi ümidimiz olamıyor, tesellimiz olamıyor. E, tesellimiz ancak ve ancak önce ateşkes, sonra da Gazze ve Filistin'in devlet olarak kendini inşa etmesidir. Ama hı hı. şu anda maalesef çok büyük bir acı yaşıyoruz ve büyük sürgün çok yakın görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.